K B S S'den eğitim öğretim ödeneğini nasıl yapacağına bakacağız. İlk öncelikle bir girişimizi yapalım K B S ekranında. Bu bölümden e, maaşın e, kullanıcı rolünü seçeceğiz. Devam edeceğiz. Buradan da e, sosyal hak ve yardımlardan bilgi giriş ekranına gireceğiz. Buraya gelip bekliyoruz. Arkadaşlar buradan yılı, buradan ayı seçip buradan da ödeme türünü seçeceğiz. Şuradaki eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneği mesela bunu seçeceğiz. Sonra da buradan yeni kurumsal butonuna basacağız. Arkadaşlar buradan da personel listesi butonuna basacağız ve personelin listelenmesini sağlayacağız. Eğer burada görünmeyen birisi varsa yeni kayıt ekle diyerek personelin gelmesini sağlayacağız. Ben bir basayım ekrana. Arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz gibi burada sıfır geldi. Burada hesapla butonuna basalım beraberce. Hesaplasın buradaki ödenekleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu seneki ücretler bin üç yüz yirmi beş, damga vergisi kesildikten sonra da bin üç yüz on dört nokta doksan dört olarak hesaplandı. Şimdi bodro alacağız. Sonra ödeme emri alacağız. Bunların çıktısı bizde duracak. Sonra da gerçekleştirme görevlisine gönder butonuna basacağız. Bu süreç. Değerli arkadaşlar, gerçekleştirme görevlisine gönder dedikten sonra ise şimdi evrak işleri oluyor. Bu evrakları nasıl yapacağımızı söyleyelim. Bu işlem bitti. Şöyle bakın arkadaşlar, gerçekleştirme görevlisine gönder dedikten sonra e, bir bunlardan ikişer tane çıktı alacaktınız. Hangisi onlar? E, hani bodroyla ödeme emrini çıkarmıştık ya, bunlardan bir nüshasını sizde kalacak, bir nüshasını da maliye gidecek şekilde iki nüsha çıkarın. Bu nüshaları İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde imzaya götürün yetkili kişiye. Onlardan da imzaladıktan sonra, imza aldıktan sonra evrakların bir nüshası maliye gidecek arkadaşlar. Bir nüshası kurumunuzda kalacak. Arkadaşlar maliye bankaya parayı aktardıktan sonra kurumunuzun hesabına, bundan sonraki kısımda bizim il için şöyle gerçekleşiyor. Bankaya para akıyor. Sonra biz Yapı Kredi Bankası ile çalıştığımız için onlar e, bize bir desen verdiler. Ödeme deseni. O ödeme deseniyle beraber biz e, bankaya e, hazırlığımızı yapıyoruz. Yani şu kişilere, şu I B A N'lara yatırılacak diye. Onlar da gene raporlar ekrandan alabiliyorsunuz, K B S S'den biliyorsunuz. Bankaya gönderiyoruz. Bankada herkesin hesabına parayı aktarmış oluyor. Değerli arkadaşlar, bunlarla alakalı eğer bir konuda takılırsanız bunların en altında kılavuz bölümü var. Kılavuz bölümüne bastığınızda böyle sizi yönlendirecek bir kısım açılıyor. Bu da on birinci sayfada bu yaptığımız işlemleri aşama aşama eğitim öğretim yılına hazırlık. Bakın onuncu sayfada başlıyor, aşağı doğru iniyor. Buradan nerelere basarak ne yapacağımızı gösteriyor. Böylelikle hani yılda bir kere yapılıyor, unutuluyor. Bu kılavuz bölümünden yardım alabilirsiniz demiş olalım. Hepinize görevlerinizde başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.